Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu ve bunun gibi airdrop ve ön, ön satış e, platformlarından, e, ödüllerinden öncelikli haberdar olmak isterseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün CoinMarketCap'in kendi bir elmas özelliğinden e, size bahsedeceğim. Elmas ödülleri. Bu elmas ödüllerini hem bazı görevleri yaparak hem de her gün düzenli olarak girip toplayarak elde ediyoruz ve CoinMarketCap'in kendi verdiği ödülleri bu elmaslarıyla topluyoruz. Bildiğiniz gibi bu sene e, I C O ve N F T'lerin furyası e, kasıp kavuruyor. Bu ödüller de N F T tabanlı e, benzersiz ödüller. Yani o ödül bin tane verdiği bir ödülü toplayıp ileride e, elimize tuttuktan sonra ciddi miktarlara satabiliriz. E, şimdi öyle yüksek, yüksek potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Şimdi nasıl yapacağımıza geçelim. CoinMarketCap'e girdik, e, login olduk. Şurada elmaslar var bakın. Elmasa tıklıyoruz. Her gün buradan önce Collect Diamonds deyip günlük elmasımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi birinci gün on, ikide on, üçte on, dörtte yirmi, beş yirmi, altıncı gün yirmi, yedinci günde elli elmas verecek. Bunları aldıktan sonra ayrıca görevlerle de elmas e, toplayabiliyoruz. Mesela diyor ki bir airdrop'a katıldı CoinMarketCap üzerinde ve on elmas alıyor. Buradan linke tıklayarak airdrop page'den mesela e, A P S'e katılıp on elmas toplayabiliriz. Şimdi bunu yaparsam video çok uzun sürecek. E, ben şu an bunu atlıyorum. Ama topladığınız zaman şu buton aktif hale gelecek ve collect yapabileceksiniz on tane elması. İşte burada yeni gelen bir özellik var. E, Price Estimation, yani bir paritenin, yani bir e, coin'in ne kadar olacağını tahmin ediyorsunuz. Mesela e, Bitcoin View More diyelim. Buradan bir fiyat tahmini giriyorsunuz. Görevde de bu yazıyordu. Mesela elli bin yüz yetmiş dolar dedik. Bir tanesi tamamlandı. üç tane girmemizi istiyormuş. iki tane daha girelim. Biz Eylül ayı için girdik. Ekim tahmini gir diyor. Ee, yüzde on beş yukarıda olduğunu düşünelim. Kabaca altmış bin dolar diyelim. Yani Eylül ayında, şey Ekim ayında pardon altmış bin dolar olacağını öngördüğümü girdim.
Kasım ayına girelim. Ee, bunda da A T H'ını yakaladığını altmış dört bin sekiz yüzü girelim. Olumlu haberler verelim piyasaya. altmış dört bin sekiz yüz. Umarız çok daha fazlası olur. Şimdi bakın, e, açılmış olması lazım. Pardon. Her bir, e, şeyi bir tane sayıyor. Demek ki Cardano'ya girelim. Eylül tahmini yüzde beş yukarıda olduğunu varsayalım. E, Shiba'yı boş ver. Ethereum'a bakalım. Yine Eylül tahmini giriyorum. yüzde beş artış girdim. Bakın görev tamamlandı. üç tane coin'i tahmin ettik. on elması topluyoruz. Collect more diamonds ne demiş? Predict and get more ten diamonds. Predict and get if you want. Ha, burada da eğer doğru tahmin ederseniz ee, elli elmas vereceğini söylüyor. Bakalım bu nasıl bir şey. Hmm, hangi ülkenin e, resmi olarak kripto parayı tanıyacağını e, sormuş ankette. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde El Salvador resmi para birimini Bitcoin olarak tanımlamıştı. Sıradaki ülke sizce hangisi olur diyor. E, tabii ki e, parasının pul olduğu, yani paranın hiçbir değerinin kalmadığı, yüzde binlerce enflasyon olan e, fakir ülkelerden biri olacaktır bu. E, onları eğer doğru tahmin ederseniz elli elmas vereceğini söylüyor. Bu gibi görevleri yapıp elmaslarınızı arttırabilirsiniz. Sonra elmaslarınızla rewards kısmından, e, yani mağazadan, buradan ödüller kısmından istediğiniz bir ödülü alabilirsiniz. Şimdi güzel olanlar tabii ki çok hızlı bir şekilde bitti. Mesela sold out dedikleri şu an supply sıfır gördüğünüz gibi mağazada kalmadı. üç yüz elli dolara diyor ki Ethermoon N F T giveaway diyor. on tane Legendary Monster alıyorsunuz diyor ve bunlar normalde sıfır nokta yetmiş beş Ethereum diyor. Yani iki bin beş yüz dolar, iki bin dolarlık ödül. Yani bu çok garip. Bunu ben de anlayamadım. Yani bu kadar üç yüz elli elmasa bu kadar yüksek bedelli bir şey nasıl alındı bilmiyorum. Belki de çok az vardı ve bitti. Bununla ilgili net bir bilgim yok ama gerçekten sıfır nokta yetmiş beş Ether ediyorsa e, mükemmel yani. İnsanlar üç dört günde iki bin, iki bin beş yüz dolarlık N F T'leri almış oluyor. Yani bu çok ilginç. Bunu ben de anlayamadım tam. Diğer ödüller yine daha makul gözüküyor. İleride değerleneceğini düşünüyorum N F T olduğu için. Yani bunların mesela bir tanelerin bir kısmını atıyorum on bin, e, yani şunlardan falan on bin tane vardı supply olarak. yüz elmasa tabii çok çabuk bitti bunlar. Bakalım ileride ne kadar satılacak hep beraber göreceğiz. Ama e, bunları bir an önce toplamak lazım.
İleride mutlaka kat ve kat, zaten şu an bir bedel ödemiyoruz. Bedavaya alıyoruz bunları. İleride çok iyi para getireceğini düşünüyorum. Şu an gördüğünüz gibi ödüllerin çoğu burada bitti ama diyor ki yenileri gelecek, eklenecek. Takipte kalın. Dolayısıyla biz elmaslarımızı biriktirelim. E, paramız yani elmasımız yettiği kadar ödül ne gelirse bir an önce alıp e, cebimize koyalım. Çünkü ileride e, güzel miktarlara satabiliriz yani bedavaya aldığımız bir N F T'yi. Ki N F T'yi biliyorsunuz yani çok mantığı yok bu işin. İnsanlar ne saçma sapan N F T'lerin ne paraları veriyor. Yani N F T işine mantık aramamak lazım. Tipine de bakmamak lazım. Paramız neye yetiyorsa elmasımız cebimize koyup beklemek, sabretmek. Ondan sonra da e, güzel fiyatlara satarız inşallah diye düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bunun gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Abone olun. Ee, isteğiniz, sorularınız varsa yorumlara yazın. Mutlaka e, cevap vereceğim. Teşekkürler. İyi günler.